Merhaba. Bugün mercek altına aldığımız konu dijital dünyada Devler Ligi'nde kalma mücadelesi veren kocaman bir kıta, Avrupa Birliği. Peki ama bu devasa mücadelenin kaderini yaklaşık bir asır önce ortaya atılmış bir ekonomik teori belirleyebilir mi? Gelin bu ilginç sorunun cevabını hep birlikte arayalım. İşte bu sorunun cevabı aslında sadece eskiyen teknolojilerle ilgili değil. Bu durum ekonominin hem acımasız hem de bir o kadar yaratıcı bir yasasının, yani yaratıcı yıkım dediğimiz şeyin en net göstergesi. Ve evet, bu yasa bugün koca bir kıtanın geleceğini şekillendiriyor. İşte bu ekonomik fırtınayı ve Avrupa için ne anlama geldiğini anlamak için izleyeceğimiz yol haritası da bu şekilde olacak. Peki Avrupa'nın temel sorunu ne? Aslında tam olarak şu: endüstriyel geçmişinin o büyük gücüyle başkalarının kurallarını koyduğu dijital gelecek arasında sıkışıp kalması. Şöyle düşünelim, bir tarafta A B'nin o sağlam, istikrarlı ve kurallara dayalı ekonomik yapısı var. Diğer tarafta ise Amerika'nın sınır tanımayan girişimcilik ruhu ve Çin'in devlet desteğiyle hızlandırdığı inanılmaz teknolojik sıçrama. İşte bu farklı tempolar Avrupa'yı kaçınılmaz bir yol ayrımına getiriyor. Kaynaklarımızın sorduğu bu soru aslında her şeyin özeti. Verilecek cevap, Avrupa'nın sadece ekonomik geleceğini değil, küresel bir güç olarak varlığını sürdürüp sürdüremeyeceğini de doğrudan belirleyecek. Peki bu karmaşayı, bu kaosu nasıl anlayabiliriz? Cevap yaklaşık yüz yıl öncesinde Avusturyalı iktisatçı Joseph Schumpeter'in kapitalizmin adeta ruhunu yakalayan o meşhur teorisinde saklı. Yaratıcı yıkım. Yani Schumpeter'e göre kapitalizm sakin, durağan bir göl falan değil. Tam tersi. Durmak bilmeyen bir fırtına. Bu fırtınada eski ekonomik yapıların yıkılması bir hata ya da bir sorun değil, sistemin kendini yenilemesini sağlayan motorun ta kendisi. İyi de bu yıkıcı ama bir o kadar da yaratıcı motoru ne ateşliyor? Schumpeter'e göre ilerlemenin sırrı çok basit ama çok önemli bir ayrımda gizli. İşte kritik nokta tam da burası. Ekonomik devrimi başlatan şey parlak bir fikir, yani icat değil. Asıl güç o fikri alıp hayata geçiren, ticarileştiren ve piyasayı baştan aşağı yeniden şekillendiren yenilik. Yani bir laboratuvardaki prototip kitlelere ulaşmadığı sürece sadece bir hayalden ibaret kalıyor. Schumpeter'e göre bu sürecin kahramanı ise girişimci. Ama aklınıza sadece para kazanmak isteyen biri gelmesin. Hayır, onu motive eden şeyler çok daha ilkel ve güçlü. Kendi imparatorluğunu kurma arzusu, mücadelenin kendisinden alınan o haz ve bir şeyi yoktan var etmenin saf keyfi. Bakın bu ayrım çok önemli. Girişimci, parayı sağlayan yatırımcı değildir. Günlük işleri yürüten yönetici de değildir. O parlak fikri bulan mucit hiç değildir. Girişimci, tüm bu parçaları bir araya getirip oyunu değiştiren kişidir. Kısacası, ekonomik gelişmenin arkasındaki kişisel iradenin ta kendisidir.
Bu anlattıklarımız size soyut bir teori gibi gelmesin, yaratıcı yıkımın etkilerini hem hafızalarımıza kazınan devasa başarısızlıklarda hem de dünyayı değiştiren inanılmaz başarılarda her gün görüyoruz. Kodak'ın hikayesi bu teorinin herhalde en trajik örneği. Düşünebiliyor musunuz? Kendi sonunuzu getirecek olan dijital fotoğraf makinesini kendiniz icat ediyorsunuz ama sonra o karlı film iş modelinize sımsıkı sarılıp bu devrimi görmezden geliyorsunuz. Sonuç, kendi icadınızın kurbanı oluyorsunuz. Bu durum iş dünyasına Kodak adı diye geçti. Benzer bir yıkımı akıllı telefon devriminde de gördük. Telefon sadece daha iyi bir iletişim aracı olmadı ki M P üç çalarları, kompakt kameraları, kol saatlerini ve hatta hesap makinelerini tek bir cihazla birleştirerek bu sektörleri resmen yuttu, yok etti. Aynı yıkıcı etkiyi medyada da hepimiz yaşadık. Sosyal medya haber okuma alışkanlıklarımızı kökünden değiştirdi. Ve tabii reklam gelirlerini de geleneksel kurumlardan alıp dijital platformlara taşıdı. Bütün bir sektör ya kendini yeniden icat etmek ya da yok olmak zorunda kaldı. Peki tüm bu örneklerin ışığında gelelim asıl sorumuza. Avrupa Birliği ne yapmalı? Bu yaratıcı yıkımdan kaçmalı mı yoksa tam tersine onu kucaklamalı mı? Kaynaklarımıza göre yol haritası aslında çok net. Değişime direnmek yerine onu yönetmek. Bu ne demek? Kaynakları batan gemilerden kurtarıp yola çıkacak yeni filolara yönlendirmek demek. Bürokratik engelleri kaldırıp risk alacak girişimcilerin önünü açmak demek. Ve belki de en önemlisi, tarım gibi geleneksel alanlara ayrılan devasa bütçeleri araştırma geliştirme ve dijital altyapı gibi geleceğin ta kendisi olan alanlara aktarmak demek. Ve işte tüm bunlar bizi Avrupa'nın karşı karşıya olduğu o nihai ve keskin seçime getiriyor. Seçenekler gerçekten de bu kadar net. Avrupa, geçmişteki sanayi başarılarının sergilendiği görkemli bir müze mi olacak, yoksa risk alıp dijital geleceği inşa eden bir mimar mı olacak? Birincisi yavaş ama kaçınılmaz bir çöküş, ikincisi ise küresel liderlik potansiyeli anlamına geliyor. Schumpeter'in bize neredeyse bir asır öncesinden fısıldadığı gerçek şu ki, uzun vadeli refah, geçmişi korumakla değil, geleceği inşa etme cesaretini göstermekle mümkün. Avrupa'nın bu soruya vereceği cevap sadece kendi kaderini değil, yirmi birinci yüzyılın küresel dengelerini de yeniden şekillendirecek.